Şu ana kadar herhangi bir açıklama yapılmadı. Sadece mevcut belediye başkanımızın bir TV kanalında bir açıklaması oldu. Boş laflarla, lakırtılarla eleştiri yapılmaz, belgelerle konuşulsun diye. Biz de belgelerle çıktık konuştuk. Bahsi geçen tapeleri, halkın dilinde olan yolsuzlukları, konuşulan rüşvet olaylarını elimizdeki belgelerle, hatta bilirkişi raporlarıyla basınımızda, halkımıza paylaştık. Ama şu ana kadar herhangi bir cevap gelmedi. Onun için hala bekliyoruz. Burada neyin olup bittiğini halkımızı aydınlatmak zorunda olan yetkilileri tekrar ve tekrar göreve ve açıklamaya davet ediyorum. En başta da Cumhuriyet savcılarımızı da göreve davet ediyorum. Bu açıklamalar nedir? Bu konuşulanlar nedir? Ve değerli basınımızı da bu konuda daha duyarlı olmaya davet ediyorum. Biraz daha yüreklice bunların paylaşılmasına ihtiyaç var. Ben bir şey daha söyleyeyim. Bugünkü konumuz birazdan paylaşacağız ama yarınki Dünya Çalışan Gazeteciler Günü onu konuşacağız ama şimdi ilginç şeyleri konuşuyor. Halkımız burada boş değil arkadaşlar. Bakın geçen Abdullah Kaptan döneminde mecliste yer alan, AKP'nin il yönetiminde yer alan, görev alan Yeşilay ailesini bugün göremiyoruz. Bakıyorsunuz Bekir Yeşilay belli bir ticaret erbabı, Afyon'umuzun saygın iş adamlarından birisi ve AKP'nin yönetiminde, il yönetiminde istifa ediyor. Ne zaman? Burhanettin Çoban göreve geldikten sonra. Arkasından onun meclis üyesi olan İbrahim Yeşilay 2-3 ay geçiyor. Hemen kısa zamanda görevinden ayrılıyor. Meclis üyeliğinden istifa ediyor belediye meclisinden. Şimdi bize de soruyorlar, ben de bunlara cevap istiyorum. Ne oldu da neden istifa etme gereği duyuldu? Bir dönem önce görev yapan insanlar neden? Acaba bu söz konusu ya da konuşulan yolsuzluklarla ilgili bir duyum mu aldılar? Ondan dolayı rahatsızlıklarını daha ileride yaşamamak için daha erken mi davranma gereği duydular? Bunların hepsine bir cevap bekliyoruz. Önemli şeylerdir. Halkımızın aydınlanması gerekiyor.
Peki başkanım, bundan sonra tekrar böyle dosyalar geliyor mu? Onları da gün yüzüne çıkarmayı düşünüyor musunuz? Geliyorsa.
Dosyalar elbette biz bunu gerekirse Ankara'ya, genel merkezimize de paylaşacağız. Bizim amacımız birilerini öyle uydurma belgelerle falan zan altına bırakmak değil. Birilerinin zamanında yaptığı, bugün ülkemizin yaşadığı sıkıntıları yaratmak falan değil.
Biz gerçek, yaşanmış olan ve elle tutulur belgelerle birlikte eğer varsa bir problem bunları ortaya koymak istiyoruz. Bu da hem bizim görevimiz halkımızı aydınlatmak hem de sorumluların açıklamasına ihtiyaç var. Elbette bunları oldukça paylaşmaya devam edeceğiz. Ben her zaman diyorum herhangi bir kişiyi ya da bir belediye başkanı veya yönetimini bilerek hedef almış değiliz. Ancak bir şey var. Bizim o paylaştığımız belgelerde dikkat ederseniz burada Afyon'umuzda yıllardır saygıyla anılan kişilerin nasıl ilişkiler içerisinde olduğunu ve bu işlerin nasıl yürütüldüğünü anlatmaya çalışıyoruz biz orada. Yoksa mahkeme sonuçlanmamış, biz kimseyi suçlu olarak öyle bir açıklama yapamayız. Ancak bu işlerin gerçekten çirkin bir şekilde yürütüldüğünü, belgelerini, bilirkişi raporlarını yayınladık. Bunlar çok önemlidir. Halkımıza da tekrar uyarma gereği duyuyorum. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Açıklanan bazı belgelerin.